Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Han Kanal'ın ilk videosunu ben yani Han Kanal izleyecek ve yorumlayacağım. Bakalım ilk videomda nasıldım, merak ediyorum kendimi. Arada bir eskiye dönük videolarımı açıp izlerim sık sık. Hani ne değişmiş, ne güzelleşmiş, onlara özellikle bakarım. Bugün hep birlikte bakacağız. İlk videomu uzun zaman sonra ilk kez izleyeceğim sizlerle birlikte. Hadi birlikte başlayalım. Bu arada ses ayarlarımı umarım güzelce yapmışımdır. Şimdi şöyle bir baktığımda zaten böyle bir piksellenme var, böyle bir görüntüde puslanma var ama kötü değil. Hadi bakalım arkadaşlar nasılmış.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta tarla yapımını en kısa şekilde anlatacağım. İlk önce su birikintisinin yanına gidelim. Ve daha sonra bir ağaç kesmemiz gerekiyor. Tahta çapa yapımı için. Baltamızla
<laughs> Adam ağaç topluyor. Topladığı ağacı fark ettiyseniz Game Mode 1'de, yani yaratıcılık modunda topluyorum. Yani biraz saçma olmuş açıkçası. Hani böyle bir rehber videosu çekiyorsan sanki gerçekten o ortamı yaşıyormuş gibi çekmek daha mantıklı olurdu. Ama ilk video olduğu için bu kadar düşünmemişim. Direkt hani nasıl yapıldığını anlatmak istemişim. Her neyse hemen devam edelim.
ağaç kesiyoruz. Ağacı kestikten sonra arkadaşlar sizde şu şekilde gözükecektir. Evet, odun şeklinde yani. Odunu arkadaşlar çalışma masasında işleyelim ilk başta. Alıyoruz, koyuyoruz. Evet, işledik şu anda. Ve stick yani çubuk oluşturuyoruz üst üste koyarak. İki çubuğu ortaya ve iki tane işlenmiş odunu da en üst sol ve en üst orta kısma koyuyoruz ve tahta çapamızı yapıyoruz.
Aslında kötü değilmiş. Adam gayet güzel anlatmış. Şu an izlediğimde hani kendimi beğendim. Anlatımda bir problem yok. Biraz ses kötü. Sanki hastanedeymiş gibi şöyle bir ses var. Hastanede böyle bir ses çıkıyor mu? Çıkıyor. Genelde bu ameliyat odalarından sonra sizi bir dinlenme odasına alırlar. Orada böyle iğrenç bir ses var. Kendim de çok küçükken ameliyat olduğum için böyle bir travma geçirdim. Yani ses travması geçirdim. Travma geçirdiğim için hastaneye kaldırıldım olarak algılanmasın.
Toprak gerekiyor tabii tarla yapımı için.
Evet, yine toprağı da aynı şekilde eşeleyerek game modda hiçbir şey çıkmıyor.
Toprağı da etraftan çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir şey olduğu için
Abi süpermiş.
kısa ve öz bir şekilde gösterdim yine. Evet arkadaşlar, şimdi suyun kenarlarına gelelim.
Abi orada ne oldu? Bir elektrik çarpıldı gibi olmadı. Evet arkadaş. Niye öyle bir ses çıktı lan orada?
Evet arkadaşlar, şimdi suyun
Evet arkadaş. <laughs> Yani hani orada belki bir hata oldu. Belki işte ağzım kurudu, burnum kurudu, bir şey oldu. Hiç önemsememiş. Montaj diye bir şey hak getire yani. Hiçbir şey yok. Direkt öyle çekeyim devam etsin bir muhabbeti.
Evet arkadaşlar, şimdi suyun kenarlarına gelelim. Suyun kenarında arkadaşlar gördüğünüz gibi Benim yerleştirdiğim gibi suyun üstüne doğru arkadaşlar koyuyorsunuz toprağı.
Bak bak en kenar kaldı, oraya yapmıyor.
Böylece tarlamız daha verimli bir şekilde ürün vermeye başlıyor.
<laughs> Abi süper ya.
Şimdi tahta çapamızı aldım arkadaşlar.
İnsan bir orantılı yapar değil mi o havuzu? Hiç düşünmemiş.
Sağ klik yaparak ilerliyoruz hep beraber. Evet, yine aynı şekilde sağ klik yaparak arkadaşlar çok rahat bir şekilde tarlamız artık hazır. Sadece tohum ekmemiz gerekiyor. Tohum da çimenlerden çıkıyor arkadaşlar. Eğer çimen etrafta bulamıyorum diyorsanız da iskelet öldürerek içinden çıkan kemikleri çalışma masasında arkadaşlar
Bir de fark ettiğim bir şey var. İkide bir de arkadaşlar diyor. Şöyle. İşte arkadaşlar bunu yaptım arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum arkadaşlar. Birazdan zıplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an karnım ağrıyor. Arkadaşlar susadım. Arkadaşlar acıktım. Arkadaşlar arkadaşlar. Yani arkadaşları bir kenara bırakıp işin devam eden yönüne hiç bakmıyor. Sürekli bir arkadaşları ekliyor. Yani cümle sonunda hani nokta vardır ya, aynen onu yapıyor.
işte kemik tozuna dönüştürüyoruz. Nereye basarsak basalım bu bize çimen dolu bir etraf sağlıyor. Bunları da vurarak arkadaşlar içlerinden tohum çıkartıyoruz tabii ki de.
Çimen dolu etraf. Güzel.
Tohumlarımızı hazırladığımız yerlere ekmeden önce eğer hayvanlarımıza yetersiz geleceğini düşünüyorsak biraz daha büyük bir tarla yapıyoruz.
Şimdi buradaki konuşmadan hiçbir şey anlamadım. Neden anlamadım biliyor musunuz? Çünkü oyunun sesi yukarıda kalmış. Benim konuşma sesim altta kalmış. Yani gerçekten montaj hakkında en ufak bir bilgiye sahip değilmişim. Yani şu an çok bilgiye sahip miyim? Evet. Oo, bir dakika, montaj biliyorum yaptı. Hızlandırdı. <laughs> Hızlandırdı. Evet, hızlandırma 500. Evet, ekiyor şu anda.
Evet
Abi bir barışçıl moda al lan, etrafta görmüyor musun? Slime'lar şıpır şıpır zıplıyor. Ses yani şıpırlıktan başka bir şey duyulmuyor.
işte arkadaşlar şimdi ekmek
Bir de arkaya dip gürültü var. İnsan oraya bir tane müzik koyar, o dip gürültü kalksın diye. Onu bile düşünmemişim.
kısmı da bu. Yine sağ klik yaparak ekiyoruz hızlı bir şekilde. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere.
Yine bir arkadaşlar dedi.
Bu hem hayvanlarınıza hem de size yetecek kadar büyüktür. Eğer benim ürünüm yavaş yetişiyor diyen arkadaş olursa yine kemik tozu benim kullandığım gibi kullanarak hızlı bir şekilde ürün elde edebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
<laughs> Abi çok şey olmuş. İlk video kötü değil. Tamamen bir rehber videosu zaten. İşte nasıl yapılır, nasıl edilir tarzında bir video çekmişim. Benim hoşuma gitti. Anlatımda kötü bir şey yok. Ama biraz amatörce ve çok uykulu konuşuyor böyle. Arkadaşlar şu anda birlikte. Arkadaş. Nerede arkadaşlar? Şu an Steam'den biri bana yazıyor arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Artık yeter arkadaşlar demeyi kes diyesi geliyor. Evet, ilk video kötü değilmiş. Güzel bir video, kötü değil. Ama daha da iyi kesinlikle olabilirdi. Neden olmadı? Bilmiyorum. Şimdi de ikinci bir videomuz var. Bu videoda ilk defa handaşlar, yani benim arkadaşlar yerine kullandığım bir sözcük handaşlar. Yani Han Kanal sevenler, Han Kanal fanları için kullandığım bir sözcük handaşlar. O sözcüğü kullanmışım. Şimdi o videoyu birlikte izleyelim. Devam edelim.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte oyunun adı Minecraft. Tabii ki hepiniz bunu biliyorsunuz da. Ben de işte Survival modda oynamak istiyorum bu oyunu.
Güzel.
Han Kanal yazalım. Han Kanal. İlk gün neler yapılır, ne yaparız, ne yeriz, ne içeriz. Onları göstermeye çalışacağım sizlere.
Şimdi yine bir rehber videosu tarz bir videoyla karşı karşıyayım. Yani ilk hani ev günlük ilk gün evin nasıl yapılır tarz bir video çekiyorum anladığım kadarıyla. Tip olarak gördüğünüz gibi facecam'i zaten görüyorsunuz. Ne bir ışık var, ne bir aydınlatma var. Hatta buna kamera diyemem. Gördüğünüz gibi saniyede 5 tane fotoğraf çeken fotoğraf makinesi gibi bir şey. İkide bir de böyle takılıyor. Şurada çekiyor, burada çekiyor. Böyle çekiyor, şöyle çekiyor. Işık kullanılmamış. Bildiğiniz ev ortamı. Hiç yani böyle çok ilginç bir başlangıç bu.
Umarım beğenirsiniz. Yalnız tekstür peki pek beğenmedim ya ben. Oyuna ilk girdiğinizde biraz oyunun görüntüsü kötü gelebiliyor insana. Her yer kare, saçma gelebiliyor. Ama oynadıkça oyunu bırakamıyorsunuz. Böyle de güzel bir yanı var.
Evet, güzel bir şey söylemişim. Hani Minecraft'ta başladığınız zaman işte hani biraz ön yargıyla başlayan arkadaşlarımız varsa, aa bu ne böyle kare kare oyun yok bilmem ne. Ya ona gerek yok. Bir oyunu oyna. Belki hani tadından yiyemeyeceksin. Bayılarak izleyeceğin ya da oynayacağın bir oyun olacak. İlk önce bir dene. Beğenmiyorsan beğenmiyorum diyebilirsin tabii ki de. Bu ön yargıyı kaldırmak için güzel bir söz söylemişim işte. Hani böyle oyunun görüntüsünü görüp de ona göre yargılamayın demişim. Evet, devam edelim.
Ana? Ana.
<laughs> Abi fark ettiniz mi?
O kadın değil mi lan?
Şimdi ilk de ana diyor. Bir efekt falan yok. Efekt geç girmiş. Burada herhalde artık yavaştan bir After Effects falan kullanmaya başladığımı hatırlıyorum. 3 yıl oldu sonuçta. Gün gün ben de hatırlayamam.
Oyunu bırakamıyorsunuz. Böyle de güzel bir
Şimdi bak şurada ana diyor ama karakter ortada yok. Oradaki dans eden kız yok. Daha sonra tekrar ana dediğinde kız çıkıyor. Onları ayarlayamamışım.
yanı var. Ana?
Bak ana dedi yok.
Ana.
Şimdi çıktı.
O kadın değil mi lan? Ananı oyunda kadın buldum. Oyunda kadın buldum.
<laughs>
Ama
Abi 3 saniyede bir küfür ediyor.
kadın nerede lan?
Küfür makinesi gibi bir şey.
Kadın kayboldu. Kadın buldum oyunda lan. Kimse kadın bulamıyor. Oyunda kadın buldum.
Tamam sakin ol lan. Kendime kızıyorum ha.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ta ilk kez böyle bir şey var. Oyunda kadın buldum. Acaba kadın
Oha.
kazmam gitti. Bu arada kazma mıydı?
Kazması gitmesine bu kadar üzülmesi yani kaç saniyelik şey kazma yapmak abi bu kadar.
Keser miydi? Evet arkadaşlar, evi işte hafif. Ay elimin ayarını, mouse'un ayarını, mouse'u.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Biraz önce burnunu sildi. Bakın birlikte görelim. Ben de kendime burnumu silerken ilk kez görüyorum.
Elimin ayarını, mouse'un ayarını, mouse'u.
Nasıl yaptıysa artık onu.
Evet arkadaşlar, işte bitti. Evimiz bu. Evimiz.
Böyle ev mi olur?
Ben bu evin anasını avradım.
Oha. <laughs> Harbi oha.
Bakın ilk çıktığım yer orası. Karıyı gördüğüm yer.
Karı.
Ana! Yine kadın.
<laughs> Abi efekt dans etmiş, dalgalanmış, fark ettiniz mi? Şimdi tekrar görelim. Bakın şimdi şurada oluşacak. Daha sonra yerinde değil farklı bir yere gidecek.
Ana! Yine kadın.
Gördüm.
Yine kadın oynuyor lan. Oyunda kadın var.
<laughs> Yalnız gerçekten Minecraft'ta birden böyle kadın çıksa çok ilginç olmaz mı?
Ay avradım.
Oyun oynuyorsunuz birden kadın çıkıyor. Güzel bir düşünce. İlk videoya göre yani ilk rehber videolarına göre güzel düşünceler bunlar.
Ananı. La ilk günden var ya evime kimler kimler açlıktan kadın görüyorum.
Ama daha...
Oyunun zorluk modu kaçta?
Abi oyunun zorluğunu bulamıyorum.
Nereden bakayım zorluk moduna?
Şu önümde bak, yukarıda orada.
Zorluk lan, texture pack.
Bu arada arkada demirci var, o çalışıyor.
Oyunun zorluk modu.
Hala yan binamızın altında yer almakta.
Şu Türkçeyi de ne biçim yazmışlarsa bu oyunda. Video ayarları bu mu acaba? Yo.
Oğlum zorluğu bul, deli oldum lan şu an yukarıda. Ana şaka maka bulamıyor.
O ne lan?
Bulamadım. <laughs> Abi bulamadım.
O ses de neyse artık.
Bak zorluk zannedip başka bir şeye dokundu.
Lan! Oyun ne hale geldi anasını satayım. Ha? Aa, oyun çok tatlı oldu aslında ha. Böyle mi oynasak?
Öyle oyna sen. Han kanalın bugün birlikte ilk videolarını izledik. Umarım like atmayı unutmazsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.